Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir ay sonra, yaklaşık bir ay sonra yeni bir video ile karşınızdayım. GeoGuessr oynuyorum. Brawl Stars artık yani bitti diyelim, yani artık bilgisayardan oynayamadığım için Brawl Stars oynamayacağım ama GeoGuessr çekiyorum. Türkiye haritasındayım. Gördüğünüz üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir ay sonra, yani niye bir ay video çekmedim diye soracak olursanız yorucuydu o bir ay. Öyle diyeyim. Bir de dersler falan <laughs> yoğun oldu işte. Bir de sıcak olunca. Neresiymiş bu? Niye yüklemedi? Hacı Ömer. Hacı Ömer Bantçı. Tam netleştirse aslında. Süt, yoğurt, tereyağı ve peynir bulunur. Çok iyi yani, neredeyiz ki bilemedim ki hiç. Hedefim uzun süre sonra 20.000 puanı geçmek. Geçer miyim geçmez miyim onu bilmiyorum ama. Şurada cami, evet cami vardı da. Artık bir 100 abone olalım be. 100. Nereden yüksek? Şurada belki tabelada falan yazar. Şöyle yapayım. Yusuf Mobilya. 123. 123. Nerenin plaka kodu? 123. İnsan bir yer yazar ya. İstanbul mu? İstanbul olabilir. 123. İstanbul'da yani Edip Cam. Neresi? Yerleri yapsak. Hadi açık yükle ya.
Niye yüklemiyor ki? İnternette mi sorun var diyeceğim. Dur bakayım. Bilmiyorum. İstanbul olabilir ya. Ama olmayabilir işte, emin değilim. Ama da İstanbul yazıyordu ama. İstanbul'un Anadolu mu Avrupa mı? Şuralarda bir yer falan olabilir. Ama bence İstanbul'da değiliz. Şurada bir yerde yazın ya. 2015 yılı ama. Yok. Hiçbir yerde bir şey yazmıyor. Yani şurada bir şey yazabilir gündüz. Hadi be gündüz. Bir aydır bilgisayara bakmıyorum ben de. Yani o yüzden de olabilir, bilmiyorum sonra. Yok. Bulamayacağım, işaretledim. Çok alakasız bir yerdeyiz. Hangi ilmiş? Van. Ve vallahi hiç. Burası Antalya tarzı bir yer büyük ihtimalle. Yani bence, çünkü ağaçlar bakılacak. Yani bakarsak öyle. Şu tarafa doğru gidelim. Taksi. Aa, yani Akdeniz'de bir yer ama aşağıya mı gitsek acaba ya? Şu tarafa gideyim. Bir tık daha ileri. Evet. Alanya falan, Antalya olabilir. Emin değilim ama.
Ya insan kapıda neresi olduğunu yazar arkadaş. Bu taraf çıkmaz yol gibi. Bu tarafa zaten gitmeyelim yani o taraf. Artık yükleyeceğim mi? Bir saat oldu. Ne yapayım bari. Alanya Antalya o taraf ama aşırı büyük bir şirket var. Ragaz'da. Ne bileyim Ragaz'da. Şurada bir tabela gibi bir şey var. Ya niye siyah ekran oluyor bu? Neredeydi o tabela? Şurada bir yerde tabela gibi bir şey gördüm gibi ya. Emin değilim ama. Yok, bulamayacağız. Ya niye geç yükleniyor bu kadar ya? Bakın yani harita bile buga girdi yani. Antalya ve Alanya mı? Aa, tahminim doğruymuş evet. Antalya'nın Side'nin o taraftaymış. Otoban. Hadi ileride bir yerde şey olsun. Sanki İç Anadolu gibi mi? Emin değilim.
Hadi artık ya. Bir yerde de tabela çıksın. Yanlış yöne mi gidiyoruz acaba? Eski yerime tekrar geldim. Bu taraftan gittiydik. Nasıl bir otobansa hiçbir yerde de yazı yok. İnsan bir tane yazı asar ya. Yok. Ya bunu sallayacağız. Şöyle karşıya bir geçeyim. Şurada bir yazı olsun. Şurada yazı mı var? Ya. Aha, vallahi tabela. Karadere mi? Karadere. Elmalı. Elmalı. Elmalı ya. Elmalı. Elmalı bir yerdeydi ya. Hatta onunla ilgili çok İstanbul'da mıydı? Elmalı İstanbul'da değil ama ya. İstanbul değil. Elmalı. Karadeniz falan mı acaba? Karadeniz diyor ya ondan dolayı.
Elmalı. Duydum ama Elmalı. Nerede oldu? Sansürlemişler Elmalı'yı. Aa, İl yazsanız daha iyi olacaktı. Elmalı ya. Nerede Elmalı? Emin değilim. Ama belki şurada belediye falan değil. Sakarya. Şöyle büyüteyim. Şöyle bir tane daha. Sakarya Karadere. Ya. Belki görüyorsunuz. Karalı bir şeyler hep var ama. Elmalı. Değil mi? Sakarya diyor değil mi? Ha, Sakarya. Elmalı'yı arayayım bir de. Bilmiyorum ya nerede. Karadere. Vallahi. Söğütlü. Gördün mü Söğütlü'yü? Görmedim. Ah, Karadere. 5, 4, 3, 2, 1. Ya, aynen. Doğruymuş. Hadi düzgün bir yere at. Burası Akdeniz'de değil, Karadeniz'de değil. Şurası niye sansürlü? Şurada tabela gibi bir şey var. Şurada. Hadi artık yükle ya. Ya. Bir tık daha. Şöyle yapayım. Hadi artık ya.
Nereye geldik? Arada. Eğer bizi gerçekten orasıysa olabilir. Yani milyonda, yani 100 binde bir ihtimal gibi. Midyat mı? Midyat. Öyle bir şey yazıyorum, Midyat mı? Böyle bunu burada astıklarına göre şehir merkezi bu tarafta olmalı. Batman. Batman sofrası dediğine göre Batman'dayız. Daha İsrail oraya kadar gelmiş. Tarafı işaretledim. Ha, daha bu taraftaymış. Tamam, çok kötü değildi. Novotel. TS Club dediğine göre burası Trabzon. Çünkü ben başka TS Club olduğunu yani Türkiye'de zannetmiyorum. Hem de büyük. Galiba stadın o tarafları olabilir. Aynen. Hüseyin Avni Aker eski stattı. Yani maçla alakam çok var yani. Hem de fazla. Yeni statta Deniz'in Akyazı'daydı da. Akyazı'nın o taraftaydı yeni statını biliyorum. Trabzon. Çukur. Neredeki Trabzon'da? Şurada bir yerde olabilir.
Neyse ya şöyle şurayı işaretlerim. Ya Trabzon'da değilsek. Yavuz Selim Stadyumu yazıyormuş ya. Yavuz Selim Stadyumu değil ki. Ve puanımız 18.000. Bir şu İstanbul Van'da biraz takıldık. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoda like atarsanız sevinirim. Bay bay. Çok yani bir de bir şey diyeceğim. Çok iyi olmadı. Kusura bakmayın. Bay bay.